Merhaba, ben Erkan Hocanız. Bugün e, çemberin analitiği sorularından birkaç tane daha çözerek devam edeceğiz. Şimdi analitik düzlemin ikinci bölgesinde eksenlere teğet olan demiş. Bak burada eksenlere teğet diyor. O zaman hadi gelin şu koordinat sistemimizi şöyle çizelim. Şunu da şöyle uzatalım. Fazla uzatmasak da olur. Çünkü ikinci bölgede bırakacağız. Ee, hemen bir tane de şöyle çember alalım. Çemberimizi de şöyle getirip koydum. Evet. Bakın ikinci bölgede teğet yapmaya çalıştık çemberimize. Hocam ikinci bölgede eksenlere teğet olunca ne oldu? E güzel oldu. Burası da yarıçap, burası da yarıçap oldu. O zaman burada merkezin koordinatları ne oldu? Yalnız buna dikkat et. Burası eksiye artı olduğundan dolayı eksi R'ye artı R oldu. E yarıçapımız da zaten belli. E şimdi yarıçapımız iki olduğuna göre o zaman bütün her şeyi iki çözmeyecek mi? Evet. Demek ki merkezimizin koordinatları eksi ikiye iki, yarıçapımız da iki olacak. Neye dikkat ediyorduk? Ters işaretli x artı ikinin karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir yarıçapın karesi. Yarıçapın karesi de nedir? dört aradığımız cevap olur. O zaman bir kere x artı ikinin karesi olacak. Bu tarafta yarıçapımız da dört olacak. Yarıçapımız da dört oldu. Evet. Şurası da artı iki, bu da olmadı. Demek ki D seçeneği aradığımız cevap olmalıymış.